Umudun projesi, geleceğin ekonomisi üretimle kalkınan kentleri Demokratik Sol Parti önderliğinde doğuyor. Üret kentlerle ülkemizin dört bir yanındaki verimli topraklar köylerden başlayarak üretime açılıyor. Hem köylerde hem de kentlerde gelir adaletine dayalı sistemler kuruluyor, vatandaşlar iş imkanlarına sahip oluyor. Ülke ekonomisi doğru zaman ve yerde geliştirilen tarımsal kalkınma projeleri ve artan üretimle güç kazanıyor. Köy kentlerde geliştirilen köye dönüş projeleriyle üretim canlanıyor, ülkedeki gıda ihtiyacının tamamını kendi topraklarımızdan karşılanıyor, halkın alım gücü yerli üretimle yükseliyor. Ekonomi çokça üreten, hakça bölüşen bir yapı haline getiriliyor. Demokratik Sol Parti, Umudun projesi Cumhuriyet Kent. Kent, Umudun projesi, geleceğin ekonomisi üretimle kalkınan kentleri demokratik...
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, il örgüt yöneticilerim, ilçe örgüt yöneticilerim, sevgili Demokratik Sol Partililer ve değerli basın mensubu arkadaşlarım. 31 Mart yerel seçimleri aday adaylığı tanıtım programımızın bu akşamki bölümüne cümleten hoş geldiniz. Demokratik Sol Parti Bursa İl Örgütümüz adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlarım. Programımızın bu akşamki bölümünde öncelikle yeni açıklayacağımız ilçelerimiz var. Belediye meclis üyesi aday tanıtımlarımızı yapacağız. Daha sonrasında da belediye başkan adaylarımızı tanıtacağız. Sayın Ali Çulha, Gürs ilçesi belediye meclis üyesi adayımız. Buyurun. Hoş geldiniz. Kendinizi tanıtın.
Adım Ali, Bursa doğumluyum. Bana bu görevi verdikleri için çok teşekkür ederim. Elimizden geldiği kadar en iyi şekilde yapacağız. Demokrasi Sol Parti'yi en iyi bir şekilde hızlandırıp güçlendireceğiz. İl Başkanıma ve sizlere çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar.
Sayın İbrahim Bakacak, Demokratik Sol Parti Kestel İlçesi Belediye Meclis Üyesi adayımız.
Partimiz bana bu görevi verdiği için teşekkür ederim. En iyi bir şekilde bu görevi değerlendireceğime emin olabilirsiniz.
Sayın Orhan Sevim, İznik İlçesi Belediye Meclis Üyesi adayımız.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Yola devam, bozma yok. Saygılar.
Sayın Gizem Namlucuoğlu, Karacabey İlçesi Belediye Meclis Üyesi adayımız.
Karacabey seninle gurur duyuyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir konuşma hazırlamadım maalesef. O yüzden teşekkürler, sağ olun.
Sayın İsmail Kutluk Kaya, Karacabey İlçesi Belediye Meclis Üyesi adayımız.
Çok heyecanlandım, çok. Neden heyecanlandım biliyor musunuz? Bu anı beklerken tam bir 5 senemiz geçti. O yüzden 13,5 yıldan beri bu bayrağı sallayan Hüseyin Cahit Akıncı'ya başta olmak üzere çok kıymetli değerli halka ve tabii ki bu görevde dedikodu yok Çiğdem Hanım. Dedikodu yok lütfen. Bu görevde bize layık gören çok değerli, değerli buradaki il başkanım ve ilçe başkanlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi güzel geceler size.
Sayın Fatma Gül, Mustafa Kemal Paşa, Belediye Meclis Üyesi adayımız.
Merhabalar Sayın Başkanlarım. Çok hasta oldum, aranıza katılamadım. Hepinizi çok özlemişim ayrıca bunu söylemek istedim size. İnşallah bana verilen bu görevi eğer olur da inşallah Allah nasip kısmet eder olursa inşallah elimden geleni yapmaya gayret edeceğim. Rabbim yardımcınız olsun.
Sayın Şengül Paganuşa, Mustafa Kemal Paşa ilçesi Belediye Meclis Üyesi adayı.
Merhabalar, iyi akşamlar. Öncelikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah hakkımıza hayırlısını versin. Herkese
Sayın Alevcan, Mustafa Kemal Paşa ilçesi Belediye Meclis Üyesi adayı.
Öncelikle herkese çok teşekkür ederim. Cahit Başkanıma özellikle ve diğer yol dava arkadaşlarıma teşekkür ederim. Teşkilatımız beni bu göreve layık gördüğü için tekrardan her birinize teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, sıradaki ilçemiz biraz farklı. Yöreyi değiştirelim hemen. Sayın Muazzez Karslı, Orhaneli ilçesi Belediye Meclis Üyesi adayı.
Başkanım çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşımıza tercih edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Ki belediye meclis üyesi adayı arkadaşlarımız bu kadar. Sırada belediye başkan adayı arkadaşımız var. Sayın Cihan Özel, Orhaneli ilçesi belediye başkan adayı.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar. İsmim Cihan. Bu arada başkanıma teşekkür ederim. Bana bu görevi layık gördü.
Bu görevle ilgili bir şeyler yapmaya çalışacağım partimiz adına. İnşallah bu görevde layık olmaya çalışırım. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz bütün arkadaşlarımıza. Şöyle araya gireyim. Toplu olarak. Hep beraber. Sayın İl Başkanımıza buraya alayım. Sayın Başkanım lütfen. Başkanım sizi bekliyoruz. Ortaya gel. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. 31 Mart yerel seçimleri aday tanıtım programımız bu akşamlık sona ermiştir. Bir sonraki günlerde yine adaylarımızı tanıtmaya devam edeceğiz. Bütün katılımcılara teşekkür eder, iyi akşamlar dileriz arkadaşlar.